I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars
Arkadaşlar, Agalar Films'ten herkese hayırlı günler dileriz. Ee, bugün size farklı bir konuyla video atıyoruz. Ee, bugün Samsung'un yeni amiral gemisi olan Samsung Galaxy C yedi yani e, Sam e, C yedi bin modeliyle karşınızdayız. Kutu açılışı yapacağız. İlk önce kırılmaz camdan başlayalım. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi içinde bir de ne göndermişler? Ekranı silmek için bir şey göndermişler. Bu çok e, önemli değil. Samsung e, otuz iki gigabayt e, E V Ultra diyor. Yani bu da bildiğimiz hafıza kartı. Şöyle kılıftan açmaya başlayalım. Kılıf e, çok dayanıklı, çift katmanlı bir kılıf. Gerçekten çok kaliteli bir kılıf. Şöyle göstereyim ayrıntılı olarak. Çift katmanlı. E, askeri deneyler yapılan özel kılıflardan telefonumu e, çok iyi bir şekilde koruyacağını düşünüyorum. Ve şunları şu şekilde ayırıp direkt e, kutu açılışından başlamak istiyorum. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Kutuya çok da zarar vermek istemiyorum. Şu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi otuz iki gigabayt e, depolaması, dört gigabayt da RAM'i. Ee, bu modelde siyah renk çok hoşuma gitti. Siyah rengi tercih ettim. Açık alanda olduğumuz için e, arkadan da sesler geliyor. Artık kusura bakmayın. Şu şekilde telefonumuz beş nokta yedi inç büyüklüğünde, gerçekten çok güzel bir telefon. Ee, ilk önce bunu çekmeden önce ben içindeki aksesuarları çekmek istiyorum. Gerçekten çok şık bir kutu yapmışlar. Bunun içinde e, bu arada ürünümüz ithalatçı garantili olduğu için e, yazılar gördüğünüz gibi. Burada simini çıkarıp takmak için ayrıca bir e, aparat koymuşlar. Bunlar kullanım kılavuzu falan. Bunları şöyle kenara bırakalım. Ee, en çok merak ettiğim şey e, bu üründe şarj aleti ve e, kulaklığıydı. Tabi diğer Türkiye garantili ürünlere göre değişik bir şarj aleti gönderiyorlar ama performansının değişeceğini hiç sanmıyorum. Şu şekilde kulaklığını koymuşlar. Gerçekten çok güzel bir kulaklık koymuşlar.
Ama e, kulaklık siyah olsa gerçekten çok güzel olurdu. Hep beyaz bir kulaklık. Artık klasik haline geldi beyaz kulaklık. Ama e, Samsung'un bunu değiştireceğini düşünüyorum. Şöyle şeye gelelim. Bir dönüştürücü koymuşlar içine. Gördüğünüz gibi ithalatçı garantilerde çıkan e, klasik Samsung şarj aleti. Bunu nasıl takıyoruz? Şu şekilde olması lazım. Neyse, çok da önemli değil. Bir şarj aleti. Hızlı şarjı destekliyor büyük ihtimal. Ee, beş amper diyor. Gerçekten çok güzel bir şarj aleti. Şöyle kablosuna bakalım. Uzunluğu da çok önemli şimdi şarj aletinin. Ee, gerçekten çok güzel uzunluğu. Yani gerçekten çok güzel yapmışlar. Bir an önce bunlara da geçelim. Ee, şöyle kenara bırakalım. Telefon çok önemli bizim için. Gördüğünüz gibi kasasını iPhone'a benzetmişler arkadaşlar. Ee, iPhone'un kasalarına benziyor. Gerçekten çok güzel ve ince bir telefon. dört gigabayt RAM ve e, otuz iki gigabayt depolama. Evet, ürünümüz açılıyor ve parmak izini de e, destekliyor kesinlikle. Burada gördüğünüz gibi e, I M E I şeyi falan var. Ürün açılıyor. İlk olarak e, artık Korece mi Çince mi ne başlıyor? E, şeyin seçimi var. Evet. Türkçe. Ürün gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunları daha sonra kurulumunu yaparız. Qualcomm dört G ve e, arkasındaki simgeden de anlaşılacağı üzere N F C özelliğini de taşıyor aynı zamanda ürün. Evet, ürünümüzün ekranı şu anda e, açıldı. İlk olarak size göstermek istediğim arkadaşlar bu telefonun arayüzü. Yani e, şu anda çok uygulama yok ama gerçekten çok hızlı bir ürün. Şu şeyi kapatmak istiyorum ilk öncelikle. Briefing denen. Evet. Gerçekten arayüz olarak çok güzel yapmışlar. Bir de kamerasına bakalım.
Gördüğünüz gibi. Şöyle kameraya gösterelim. Yani kamerada artık e, ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama gerçekten e, çok güzel. Zoom odağı falan. Şöyle bir fotoğraf çekip
Çekim yap da yorum yap ya.
bir dakika. Evet, kameraya gösterelim abi. Bir dakika, parlaklığını açayım. Göster abi. Gördüğünüz gibi e, çok güzel bir şekilde gözüküyor yani. İnanılmaz. Kamerası güzel yani. Kamera olarak eleştireceğim bir noktası yok. Ama e, Samsung'un diğer üst amiral gemilerine göre e, S yedi Edge olsun veya da biraz daha düşük modeller olsun, onlara göre tabi geride kalabilir. Ama ürün kesinlikle e, mükemmel yani. Öyle söyleyeyim ben size. Teknik özellikler olarak e, videonun başında da söylediğimiz gibi otuz iki gigabayt şurada yazıyordu. otuz iki gigabayt, e, dört gigabayt RAM'e sahip. E, yeni nes-, yeni nesil işletim sistemi var telefonumuzda. beş nokta yedi inç, e, ekranı var. Gerçekten çok büyük ekran. İncelik olarak da, e, çok güzel yapmışlar telefonu. Yani arka kasası olarak yani dayan, dayanıklı bir telefon. Parmak izi okuyucusu olsun. Yani gerçekten çok güzel bir telefon. Kutusunu da çok, e, hoş yapmışlar. Yani Türkiye garantili telefonlara göre, e, Aynı yani hemen hemen e, ürünümüz kesinlikle aynı. E, hani tek fark nedir? Garanti konusunda olabilir veya işte dediğimiz gibi şarj aleti ile ilgili olabilir. Ama yani düşük fiyat verip e, aynen ithalatçı garanti almanızı tavsiye edebilirim.
Onda problem yok.
E, Instagram, WhatsApp uygulamaları içinde yüklü geliyor arkadaşlar. İşte YouTube falan. Onlar zaten hep geliyordu. Radyosu da var ayrıca şeyimizin, telefonumuzun. Ama e, şey konusunda üç G, üç G olarak bilmiyorum yani. Bir dakika, ilk önce şeyi kaydedelim. E, bir numara kaydedelim arkadaşlar. Telefonumuzda üç G yok herhalde. Tam olarak bilmiyoruz ama cihaz gerçekten e, çok güzel. Şöyle bir de ön kamerayı göstermek istiyorum. Şu şekilde. Evet, ön kamerası da gerçekten e, güzel çekiyor. Cidden çok güzel çekiyor. Ön kamerasında diğer modellerde olan e, flash'tan yok. E, J beş iki bin on altı modelinde olan flash'tan yok. Ama bu da çok önemli bir özellik değil. Zaten e, gece ışığın altında güzel çekim yapıyor bu telefonlar. E, iki nokta sıfır gigahertz'a e, denk telefonumuz. Gerçekten internet konusunda da çok e, hızlı. Skype, e, Microsoft Apps, OneDrive, OneNote, Excel, PowerPoint uygulamaları da içinde ayrıyetten e, yüklü geliyor. Şöyle ilk önce şeyi takmayı, takmak istiyorum. Kılıfı. Şu arka şeyi dursun. Kılıfı takmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ne kadar sahip telefona. Ya gördüğünüz gibi e, kılıf telefonla çok güzel bir şekilde uyumlu. E, çoğu kılıflarda e, buradaki basma düğmesi veya ses açıp kapatma düğmesi e, sıkıntılı olabiliyordu. Ama burada çok güzel bir şekilde yapmışlar ürünümüzü. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Bir de kılıfın şurasını göstermek istiyorum. E, şarj soketini taktığımız zaman hiçbir şekilde sıkıntı yok. Yani ona boşluklarını falan çok güzel bir şekilde yapmışlar. Ee, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda yine değişik e, ürünler göstereceğiz inşallah. Çok teşekkür ederiz. E, herkese hayırlı günler dilerim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hayırlı günler dilerim.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it, said it was wrong. But we started, started it all.
And they said it, said it was wrong. But we started, started it all.